Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün tam da zamanında zeytinyağlı yeşil fasulye yemeği hazırladım. Kavurması da diyebilirsiniz. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için sekiz yüz gram yeşil fasulye kullanıyorum. Ben bütün malzemeleri yıkayıp temizleyip hazırlamıştım. Şimdi bilmeyenler için, yani civcivler için diyeyim. Fasulyenin iki ucunu kesiyoruz, oradaki uç kısımlarını. Keserken dikkat edin. Bazen, e, kenarında böyle ip gibi bir şey olur. Onu da çekerek alın. Yani benim kullandığım fasulyede hiç yoktu. Bu çok güzel bir fasulye demek. Ama bazılarında o ip kısmı olur. Onu da temizleyerek alın. Ortadan ikiye kesip bütün fasulyeleri şöyle dört santim olacak şekilde doğrayarak hazırlıyorum. Fasulyelerimizi doğrayıp hazırladım. Hepsi hazır. dört tane, bir tane kuru soğan kullanıyorum. Orta boy. Kuru soğanı daha önce yine hazırlamıştım. dört parçaya bölerek onu da fasulyeyi doğradık ya, onun üzerine bırakalım. Yani çok öyle küçük küçük doğramayacağız. Videonun ilerisinde, yani ilerledikçe, e, açıklamalarım olacak. dört tane de domatesimiz var. Onların da alt kısmına bıçakla artı işareti yaparak hazırlayalım. üç büyük diş sarımsağımızı da yine fasulyelerin üzerine doğrayarak bitiriyoruz. Bu yemeğimizin ön hazırlık aşaması. Hepsini hazırladık. Şimdi ocağın başına geçebiliriz. Fasulyelerimiz doğrandı, soğanlarımız, sarımsaklarımız ve dört tane de domatesimiz var. Domateslerimizi kaynayan suyun içerisine bırakalım. Şöyle bir iki dakika bekletelim. O kestiğimiz bölüm bu şekilde açılmaya başlamışsa tamamdır. Hemen onu oradan alıp soğuk suyun içine bırakıyoruz. E, bu işlemi yapmamızın sebebi hani kabuğu çok çabuk soyarsınız. Minik bir püf noktasıdır ama böyle kabuk kendiliğinden çıkar. Kabuğunu soyduktan sonra bir el blenderına domatesi şöyle iki üç parçaya bölerek ekliyorum. Siz bu işlemi, e, tahtada kıyarak da yapabilirsiniz. dört tane domatesimizi püre haline getirelim. Hatta yazdan yaptığınız varsa domates püreniz, onu da kullanabilirsiniz. E, ama salça tavsiye etmiyorum. Şimdi tavamıza yarım su bardağı kadar sızma zeytinyağımızı alalım. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, isteğe bağlı olarak acı pul biberimizi ekleyip çok hafif kısa bir süre soteleyelim. Yani kırmızı toz biber biraz rengini salsın, çok kısa olsun yoksa yakarsınız. Ve daha sonra doğrayıp hazırladığımız malzemeleri ekleyelim. Ama o ilk baştaki soğan çok kötü düştü. Bütün ocak yağ oldu. Ben sonra, e, temizledim. İşte bazen oluyor böyle çalışırken pat diye düştü.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, ekledikten sonra güzelce bir karıştırıyoruz. Hiç su eklemiyoruz, salça eklemiyoruz. Güzelce bir harmanlayın. Ocağınızın derecesini orta dereceye kısıp karıştırdıktan sonra kapağını kapatalım. Kapağını kapatıp bir dört dakika kadar kapalı bir şekilde, e, kavrulmaya bırakıyoruz. dört dakikanın sonunda kapağını açıyorum. Tekrar harmanlıyorum. E, hemen belirtmek isterim. Bir yemeğin lezzetli olması için soteleme işlemi çok önemli. Bu yeşil fasulyede salça da kullanmıyorum, su da takviye yapmayacağım. E, bu sebepten sevgili arkadaşlarım iki tur kavurduk. Yani dört beş dakika arayla kavurup kapağını kapatın. Tekrar güzelce bu, e, ilk başta bir yaptık, iki ve bu da üçüncü. Tekrar şöyle bir harmanlıyorum. Güzelce altını üstüne getiriyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum. Ve beş dakika daha pişti kendi kendine. beş dakikanın sonunda gördüğünüz gibi neredeyse yeşil fasulyemiz tamamen söndü. Bakın sevgili arkadaşlarım, altında hiç su yok. Yani böyle tam bir soteleme işlemi yaptık. Böyle çıtır çıtır, e, kızardı bütün malzememiz. Şimdi domatesimizi ilave edip tekrar kapağını kapatalım. Bu tarz zeytinyağlı yemeklerde, e, soteleme işlemi çok önemlidir. Su asla eklemiyorum. E, domatesin suyuyla ve buharıyla pişireceğiz. Yani iki üç gün bu yemeği servis edebilirsiniz. Hatta meze olarak da, e, soğuk olarak da servis edilebilen bir yemek. Domatesi ekliyorum, güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatalım. Kısık ateşte on, maksimum on beş dakika pişmeye bırakalım. Bu süreyi siz kendiniz ayarlayın. Çünkü bazı fasulyeler çok geç pişiyor. Ben on dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi çatalla bir test edin. Çatala böyle çok güzel bir şekilde geçiyorsa pişmiş demektir. Yemeğimizi kenara alıp hemen hazırlamış olduğum servis tabağına transfer ediyorum. Bugün sizlere tam da mevsimine uygun bir şekilde yeşil fasulye yemeği hazırladım. Daha doğrusu meze diyebilirsiniz, zeytinyağlı yeşil fasulye. Sıcak servis edin, soğuk servis edin, tamamen size bırakıyorum. Yanında yoğurtla çok lezzetli olur. Bu tarifi yani basic, e, kolay yemekler, daha doğrusu mutfakta herkesin bilebileceği yemekleri bilemeyenler için yaptım. Ben genelde bu tarifleri herkes biliyordur diyorum ama yorumlarda okuduğum kadarıyla bunları da çok istiyorsunuz. Bugün sizler için hazırladım. Şimdiden deneyecek tüm izleyicilerime afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.